Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada kolaylıkla yapabileceğiniz harika bir püskül yapımını anlatıyor olacağım. E, malzemelerimiz, e, ipe ihtiyacımız var. Bir de makas arkadaşlar. Bu kadar kolay. Hadi şimdi dilerseniz püsküllerimizin yapımına geçelim. Öncelikle burada karton da kullanabilirsiniz. Ben parmaklarımla yapıyor olacağım. dört tane parmağımı şu şekilde sarmaya başlıyorum. yirmi beş kere saracağım arkadaşlar. Evet, yirmi beş kere sardım. Sizler, e, daha kalın isterseniz ya da daha ince isterseniz sayıyı artırıp azaltabilirsiniz. Şimdi bunu şu şekilde bırakıyorum. İki parça ipe ihtiyacım var. Onun için şu boyutta bir ip kesiyorum. Göz kararı. Bakın şöyle. Bir tane de bundan daha fazla uzunlukta bir ipe ihtiyacım var. Onu da şöyle. Bakın bu biraz daha uzun. Şimdi kısa olan ipimi alacağım. Ve tam şu orta kısımdan geçirip öncelikle sıkı düğüm atacağım. Bu düğümü daha da sıkıştırarak sağlamlaştırıyorum. Birkaç tane düğüm. Evet. Şimdi sırada şuradaki formu vermemiz gerekiyor. Bakın bu kısmı. Onu yapalım. Şimdi diğer uzun olarak bıraktığımız ipi alalım ve bununla e, nasıl yapacağız ona geçelim. Şöyle bakın. Bu ipimi şu şekilde katlıyorum. Daha sonra şu kısımdan şöyle tutacağım. Bakın bu yukarıda.
Şimdi buradaki parçayı, bakın bu aşağıda duruyor. Bu parçayı şu şekilde sarmaya başlıyorum. bir, iki, bunu ne kadar isterseniz yapabilirsiniz. üç. Bakın bu burada duruyor hala. Sıkıca dört, beş, altı. Ben yedi kere saracağım. Benim için yeterli. Bu ipim burada. Bu ipim ise burada. Bu sarmış olduğum ipi şöyle aşağıdan içinden geçiriyorum. Şöyle görmeniz için çevirerek yapıyorum ki rahatça anlaşılsın. Şuradaki kısa ipi ise yukarı doğru çektiğimde bakın bu ip yürüyor, görüyor musunuz? Ve düğüm olacak. Şöyle bakın içine geçti. Sıkıştırdım, iyice çekiyorum. Benim düğümüm iç kısımda kaldı. Şimdi bunu artık kesebilirim. Bakın burada o küçük ip de zaten burada kaldı. Onu da e, burada püskülleri keserken yok etmiş olacağız. Umarım anlatabildim. Şöyle uç kısımlarını da keselim. Şimdi burada püskülümüzün uç kısımlarındaki saçakları böyle daha temiz ve formlu olsun diye düzeltme işlemini yapıyorum. Bunu da diğer yapmış olduğumuz püsküllerle eşit oranda da keselim ki yamuk olmasın ya da uzun kısa olmasın. Ölçü alarak yaparız. Evet, bu kadar. Oldukça kolay, hiçbir malzemeye gerek duymadan sizler de böyle beş dakikada püsküller yapabilirsiniz. Bunu da yapacağımız yere şu şekilde bağlayarak kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımdaki diğer örgü türlerine de bakmayı lütfen unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.